Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün geçenlerde videosunu çektiğimiz e, bu ürünle alakalı e, bazı yorumlar yazmışlar arkadaşlar. Daha zor güç şeylerde, lekelerde falan deneyin diye. E, daha zor lekeler mi bilmiyorum ama şu burada mesela e, burası ocağın üstü olduğu için yağlı bir bölge. Yağ olduğu gibi buna yapışıyor arkadaşlar. Şuraya sıktık mesela. Şu anda ayrıştırmış bir durumda. Tabii ki de daha sonrasında devam edip ilerisine de sıkacağız. Ee, şimdi sıktığımız yeri bir silelim öncelikle. Şöyle güzelce siliyorum arkadaşlar. Tesir ettiği yerlerde zaten şey yapıyor. Etkisini gösteriyor. Şöyle de diğer bezle üzerinden kurulama tarzında hafiften şeyini alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şunu deneyeceğiz. Ee, şimdi şununla şurada mesela şey var. Şimdi bununla sarı gücü. Sarı güç dediğim şöyle bir ürün bu da. Şimdi bunu deneyeceğiz. Az bir şey ilerisinde de şurada da bizim ürünü deneyelim. Bakın arkadaşlar, gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle bir şey var. Sarı güçte yani hiçbir şey yok. Bayağı bekliyorsunuz. Bu direkt etkisini gösterdi. Gördünüz mü? Arasındaki farkı bu kadar kolaylıkla görebilirsiniz. Şimdi önce sarı olan şeyi sileceğiz. İlacı. Bunda kalan ilaç vardı. Evet. Şimdi diğerini sileceğiz bir de. Arasındaki farkı görün arkadaşlar. Burası sarı güçte silindi. Öbür taraf bizim ürünümüzde. Bizim ürün biraz daha parlak gösteriyor. Evet, sarı, sarı gücün de etkisi var ama e, asıl burada ilacın daha etkili olmasının sebebi var. E, burada mesela bir tane şöyle göstereyim, buzdolabı var.
Buraları keseriz ya.
Buzdolabı var. Evet, üstündekileri aldım. Şimdi önce yarısını sarı güçle şey yapacağım.
Bakın hiç beklemeden direkt siliyorum. Hiç beklemeden direkt sildim. Diğer tarafı da bizim ürünle. Bunu da hiç beklemeden sileceğim. Gördünüz mü? Kiri nasıl akıttı? Sarı güç akıtmıyordu. Bu akıtıyor. Evet, hemen onu da pembe bezle silelim. Demek ki kirliymiş. Şuraya gelmedi mesela, burası sarı. Şimdi arkadaşlar, sarı gücü sıktığımız, sildiğimiz yeri, çok pardon, azıcık sıkmam lazım bu şeyi. Sarı gücü sıktığım yeri siliyorum şimdi, kuruluyorum. Diğerini de arka tarafıyla bezini siliyorum. Şimdi sarı gücü sıktığımız tarafa bu ilacı da üzerine uyguluyorum. Gördünüz mü? Sarı güç almamış. Nasıl akıtıyor görüyor musunuz lekeyi? Şimdi bekleyeceğiz. Bekleyerek sileceğiz. Azıcık bek ne kadar beklerseniz o kadar daha iyi çıkartıyor. Onu söyleyeyim size. Şimdi şeyin e, bizim ilacı sıktığımız yere de sarı gücü sıkıyorum. Bunu da bekleyelim bir on saniye. on saniyede onu bekleyelim. Şimdi de onu kurulayalım.
Anca ben
Gördüğünüz gibi öbürü kiri attı, lekeyi attı. Sarı güç lekeyi atmadı. Aradaki fark o. Tabii ki de etkisi var. İkisi de sonuçta kimyasal. Ama ee, bizim ürünün daha etkili olduğunu şimdi komplesini sıkarak anlatmaya çalışacağım. Bakın.
Kola bile sıksak gösterecek kendisini. Bakın kolda hala da şey var. Hala da şey çıkartıyor. <coughs> Bunu kullanırken yalnız maske takmanız gerekiyor. Maske takarsanız daha e, az etkilenirsiniz. Şimdi siliyorum komple. Evet arkadaşlar, şu üstü de hemen bitirelim. Üstü de sıkalım, bitirelim. Komplesine. Şurayı sarı güçle silmiştik mesela. Hiç beklemeden direkt silerek geliyorum. Çok büyük etkisi var. Evet arkadaşlar. Son hali bu. Çok kısa sürede hemen halledebiliyorsunuz. Şöyle uzaktan biraz da çek. Evet öyle. Evet, gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Hatta şöyle söyleyeyim. Dolabın kapağının içini de onunla sildik şurayı. Bakın ufak tefek lekeler kalmış. Neden kaldığını söyleyeyim size. Ee, çünkü orada tortu kalmış. Şeyin tortusu. İlacın tortusu kalmış. Sildiğinizde bunu da bembeyaz çıkartıyor. Yani rengini, kendi rengini kavuşuyor. Öyle diyeyim arkadaşlar size. Ee, bu videomuzda böyleydi arkadaşlar. Ee, daha şöyle söyleyeyim size, iletişim numarasını, sipariş verebileceğiniz iletişim numarasını videonun altına sabitleyeceğim yorumlara. Oradan iletişim kuracağınız arkadaş size ürünü gönderecek, gönderim sağlayacaktır. Ee, kargo ile gönderim sağlıyoruz veya e, gelip yerimizden siz alabilirsiniz. Ee, bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.